Geçtiğimiz bölümde insanın kutsal olanla ilk karşılaşmasına tanıklık etmiştik. Paleolitik çağın karanlık mağaralarında yanan o küçük ateş yalnızca ısınma aracı değil, insanın iç dünyasını da aydınlatan bir simgeydi. O ateşin ışığında insan artık yalnızca hayatta kalmaya çalışan bir canlı değil, anlam arayan bir varlık haline gelmişti. Bu bölümde o anlam arayışının bir sonraki evresine geçiyoruz. Artık yalnızca ateşin çevresinde değil, mağaraların duvarlarında da bir dil konuşulmaya başlıyor. Bu dil resimlerden, heykellerden, sembollerden oluşuyor. Ama bunlar sadece sanat değil, dinin en eski biçimleri. Av ritüellerinden şaman translarına, kadın figürlerinin taşıdığı doğurganlık simgesinden mağara duvarlarındaki hayvanların gizemli düzenine kadar uzanan bu anlatılar, insanın kutsalı ilk kez biçimleştirdiği anları temsil ediyor. Ve bu hikayede insanın Tanrı'yı aradığı yer gökyüzü değil, toprağın derinlikleri, yani kendi bilinçaltı. Bu video bir inanç eleştirisi değil, dinler tarihinin bilimsel bir incelemesi. Burada ele alınan konular dinlerin kökenlerini arkeoloji, antropoloji ve mitoloji ışığında anlamaya yöneliktir. Amaç insanların binlerce yıl boyunca kutsalı nasıl deneyimlediğini ve bu deneyimin medeniyetin gelişiminde nasıl bir rol oynadığını ortaya koymaktır. Alplerin dağ yamaçlarında buzulların eriyip geri çekildiği o eski çağlardan kalma mağaralarda yapılan kazılar, tarih öncesi insanın inanç dünyasına dair en gizemli ipuçlarını barındırıyor. Bu mağaralarda özellikle de ayı kemiklerinden oluşan yığınlar arkeologlar için bir sır gibidir. Hem çok sayıda örnekle karşımıza çıkarlar hem de anlamları hala tartışmalıdır. İsviçreli araştırmacı Emil Bachler yirminci yüzyılın başlarında Drachenloch mağarasında, bugün İsviçre'nin Graubünden bölgesinde yer alıyor bu mağara, dikkat çekici bir keşif yaptı. Mağaranın derinliklerinde özenle dizilmiş ayı kafatasları ve uzun kemikler buldu. Burada bir not eklemek istiyorum. Bazı yabancı bölgelerin kelimelerini, isimlerini tam doğru telaffuz edemiyor olabilirim. Normaldir ama yine de siz kusura bakmayın. Bazıları mağara duvarı boyunca sıralanmıştı bu kemiklerin. Bazıları ise kaya oyuklarına yerleştirilmiş, hatta bir kısmı taşlardan yapılmış küçük sandıklara konulmuştu. Bachler birkaç yıl sonra başka bir mağarada Wilde Männlich Da benzer bir düzene rastladı. Çene kemikleri çıkarılmış ayı kafatasları aralarına dikkatlice dizilmiş uzun kemiklerle birlikte duruyordu. Bu manzara öylesine düzenliydi ki doğanın tesadüfen yaratamayacağı bir niyet hissediliyordu. Üstelik bu örnekler sadece İsviçre ile sınırlı değildi. Alplerin farklı bölgelerinde yapılan kazılarda, örneğin Avusturya Alplerinde, Almanya'nın Frankonya bölgesinde, Styria'daki mağaralarda benzer sahnelerle karşılaşıldı. Bazı mağaralarda ayı kafatasları metrelerce yükseklikteki kaya oyuklarına yerleştirilmişti. Hatta Avusturya Alplerindeki mağarada duvar boyunca doğu-batı yönünde dizilmiş üç ayrı kafatası bulundu. Her birinin etrafı uzun kemiklerle çevriliydi. Bu özenli yerleşimler insana bir tür ayin sahnesini çağrıştırıyor. Çünkü ortada rastgele dağılmış kemikler değil, belli bir yön, bir düzen, bir sembolik dil var. Ama bu dilin anlamını çözmek tarih öncesi insanın niyetini anlamak kadar zor. Bu kemik yığınlarının düzenli biçimi araştırmacıların hemen dikkatini çekti. Çünkü doğa böylesine planlı bir düzen kurmazdı. Bu yüzden bilim insanları bu bulguların yalnızca av kalıntısı mı yoksa ilk dini ritüellerden biri mi olduğunu anlamaya çalıştılar. Bazı araştırmacılar, özellikle Gass, bu düzenlemeleri kuzeyin avcı toplayıcı halklarında görülen adak gelenekleriyle karşılaştırdı. Bu halklarda öldürülen hayvanın kafatası ve uzun kemikleri özenli bir platformun üzerine yerleştirilir, avcının en çok değer verdiği parçalar, beyin ve ilik, tanrılara sunulurdu. Bu sunular Primitialopfer, yani ilk ürün adakları olarak bilinir. Gass'a göre Alplerdeki bu ayı kafatasları da aynı niyetle bir yüce varlığa ya da yabanıl hayvanların efendisi olarak adlandırılan doğa ruhuna sunulmuş olmalıydı. Yabanıl hayvanların efendisini bir önceki bölümümüzde sizlere anlatmıştık. Bu yorum dönemin tanınmış etnologları Wilhelm Schmidt ve Wilhelm Kuppers tarafından da desteklendi. Onlara göre bu kalıntılar son buzul çağında yaşayan avcıların doğayı yöneten üstün bir varlığa inandıklarını kanıtlıyordu. Ancak herkes bu kadar emin değildi. Bazı bilim insanları bu kalıntıları daha geç dönemlerde Kuzey Avrupa ve Sibirya'da görülen ayı kültüyle ilişkilendirdiler. Bu kültte öldürülen ayının kafatası ve kemikleri saklanır. Çünkü yabanıl hayvanların efendisinin bu kemiklerden hayvanı yeniden dirilteceğine inanılırdı. Yani avcı hem avını öldürür hem de onu yeniden doğuşa hazır hale getirirdi.
Öte yandan İsviçreli tarihçi Karl Meoli farklı bir yorum getirdi. Ona göre burada bir tanrıya adak sunma değil, doğrudan avcı ile hayvan arasındaki mistik bağın bir ifadesi vardı. Bu tören bir tür hayvan gömme ayini olabilirdi. Yani avcı öldürdüğü hayvanın ruhunun yeniden doğmasına izin vermek için onun kemiklerini toprağa iade ediyordu. Bu durumda olayın merkezinde tanrılar değil, doğanın kendi döngüsü vardı. Ama tüm bu dinsel yorumlar Kobe adlı bir başka araştırmacı tarafından sert biçimde eleştirildi. Kobe'ye göre bu ritüel düzenler sandığımız yığınlar aslında tamamen doğaldı. Mağaralarda yaşayan ayılar kemikleri eşeleyip sağa sola taşıdıkları için bu görüntü oluşmuş olabilirdi. Fransız arkeolog Gurhan da bu görüşe kısmen katıldı. Ona göre ilk kazılar yeterince dikkatli yapılmadığından insanların kasıtlı düzenlemeler yaptığını söylemek için kesin kanıt yoktu. Yine de Gurhan temkinli davrandı çünkü aynı tür yığınların birçok mağarada, hatta yerden metrelerce yüksekteki oyuklarda bile bulunması tamamen rastlantı demek için fazla tutarlıydı. Sonuçta o da şu olasılığı açık bıraktı. Evet, bazı düzenlemeler gerçekten doğaldı ama bazıları insan elinin izini taşıyor olabilirdi. Sonuçta Alplerdeki o gizemli ayı kemikleriyle başlayan tartışma bilim insanlarını ikiye böldü. Kimilerine göre bunlar doğayla kurulan ilk dinsel bağın kanıtıydı. Kimilerine göre ise sadece rastlantısal kemik birikimleri. Zamanla bu konudaki en iddialı yorumları savunanlar bile fikirlerini yumuşattı. Wilhelm Schmidt ve Wilhelm Kuppers gibi dinler tarihi araştırmacıları ilk başta bu yığınların yüce varlıklara sunulan adaklar olduğunu düşünüyordu, söylemiştik. Fakat daha sonra bu kadar erken bir dönemde kurban kavramından söz etmenin abartılı bir yorum olabileceğini de kabul ettiler. Bu konuda en dikkatli değerlendirmeyi Avusturyalı arkeolog ve din tarihçisi Johannes Meringer yaptı. Meringer tarih öncesi dönemde kurban uygulamalarını kronolojik olarak incelediğinde şu sonuca ulaştı. Birincisi, alt paleolitik çağda, yani yaklaşık milattan önce iki milyon ile üç yüz bin yılları arasında Homo erectus'un yaşadığı dönemde hiçbir doğrudan kurban bulgusu yoktur. Bu dönemde insanın doğayla ilişkisi hala hayatta kalma içgüdüsüyle sınırlıdır. İkincisi, Orta Paleolitik çağda, yani milattan önce üç yüz bin ile kırk bin, Drachenloch ve Petershöhl gibi mağaralardaki kalıntılar çeşitli yorumlara açık olsa da onların doğaüstü varlıklara sunulmuş gerçek kurbanlar olduğuna dair kesin bir kanıt bulunmaz. Üçüncüsü ve en önemlisi üst paleolitik çağa gelindiğinde yaklaşık milattan önce kırk bin ila on bin artık durum değişir. Avusturya'daki Willendorf, Almanya'daki Meierdorf ve Stellmoor, Fransa'daki Montespan gibi yerleşimlerde bulunan kalıntılar ilk kez açıkça bir kurban niyeti taşıdığını düşündürür. Yani insanın doğayla kurduğu ilişki yavaş yavaş değişmiştir. Av artık sadece besin değil, sunulacak bir armağan haline gelmiştir. Ölüm, doğa ve kutsallık arasındaki çizgi burada bulanıklaşır. Bu dönem insanın ilk kez kurban fikrini sezdiği, doğanın döngüsünü ritüel aracılığıyla etkilemeye çalıştığı dönemin başlangıcıdır. Araştırmacılar bu döneme dair inançları çözmeye çalışırken her zaman aynı engelle karşılaşıyor. Ya ortada kesin olarak reddedilemeyecek bir belge yok ya da bulunan belgeler o kadar anlamsal olarak bulanık ki neyi temsil ettiklerinden emin olmak neredeyse imkansız. Tarih öncesi insanın manevi etkinliği, yani ritüelleri, sembolleri, inançları taştan, kemikten ya da ateşten daha kırılgan izler bırakıyordu. Bu yüzden bu izler zamanın içinde kolayca silindi. Örneğin daha önce adı geçen Kobe ve Gurhan. Bu araştırmacıların sunduğu kanıtları tersine çevirerek bile düşünebiliriz. Jeolojik süreçler ya da mağara ayılarının doğal davranışları ritüel amaçlı kemik düzenlerinin olmamasını açıklamaya yetebilir. Ancak bu hiç olmadıkları anlamına da gelmez. Yani sessizlik yokluğun değil, bazen yalnızca iz bırakmayan bir kutsallığın işareti olabilir. Bu noktada antropoloji bize bir köprü sunar. Günümüzün Kuzey Kutup Dairesi'nde yaşayan bazı Arktik avcı topluluklarında görülen davranışlar bu tarih öncesi kalıntıların olası anlamlarını anlamamıza yardımcı olur. Bu topluluklarda da benzer biçimde kemikler özenle bir araya getirilir. Belirli yönlere yerleştirilir ya da yüksek bir yere asılır. Bu doğrudan bir ibadet değil, bir tür doğa ile sözleşme anlamı taşır. Buradaki niyet hayvanın kemiklerinde hala bir yaşam gücü bulunduğuna inanılmasıdır. Bazı kültürlerde bu kemikler yabanıl hayvanların efendisi denilen doğa ruhuna sunulur. Bazılarında ise hayvanın ruhunun bu kemikler sayesinde yeniden etle kaplanarak doğacağı düşünülür. Başka bir ifadeyle bu davranış hem bir teşekkür hem de bir diriliş umududur. Avcı avını öldürmekle kalmaz. Onu yeniden doğurmakla da yükümlüdür.
Bu tür davranışların her biri hem büyüsel hem dinsel anlamlar taşır ve her biri farklı şekillerde yorumlanabilir. Ama önemli olan şu, bu örneklerin hepsi aynı yaşam biçiminin ürünüdür. Paleolitik çağ avcıları ile günümüz Arktik avcıları arasında binlerce yıl ve kilometreler olsa da aynı düşünsel temeli paylaşırlar. Doğa ile karşılıklı bir sorumluluk fikrini. Bu yüzden tarih öncesi belgeleri modern etnografik örneklerle karşılaştırmak yalnızca bir yorum denemesi değil. Aslında zorunlu bir yöntemdir. Çünkü taş ve kemik sessizdir ama aynı ritüelin yaşayan versiyonları o sessizliğin ardındaki anlamı bize fısıldar. Bu kez bizi Silezya'da, bugünkü Polonya'nın güneybatısı bulunan tek bir fosil, insanın dinsel sezgilerinin ne kadar eskiye uzandığını düşünmeye zorluyor. Erken Aurignac çağına, yani yaklaşık milattan önce otuz beş bin ila otuz bin, yirmi beş bin arasına tarihlenen bir genç bozayı kafatası alışılmadık bir biçimde bulunmuştu. Hayvanın azı dişleri yerindeydi ama kesici dişleri ve köpek dişleri törpülenmiş ya da kesilmişti. Bu doğanın değil, bilinçli bir insan elinin işiydi. Antropolog Wilhelm Kuppers bu bulguyu günümüzde hala izleri görülen bir törenle ilişkilendirdi. Ainu ve Gilyak halklarının bugünkü Japonya'nın kuzeyindeki Hokkaido ve Rusya'nın Sahalin adasında yaşayan avcı topluluklar bunlar. Onların düzenlediği ayı bayramı ile karşılaştırdı. Bu törende kutsal sayılan genç bir ayı özel bir şekilde büyütülür, daha sonra törenle kurban edilirdi. Ancak öldürülmeden önce törende bulunanları yaralamasın diye ayının köpek ve kesici dişleri törpülenirdi. Kuppers'a göre Silezya'da bulunan bu ayı kafatası aynı anlayışın tarih öncesine uzanan bir yankısıydı. Benzer bir sembolizm Fransa'daki ünlü Trois Frères mağarasında bulunan duvar resimlerinde de görülür. Burada vücudu oklarla ve taşlarla delik deşik edilmiş, sanki kan kusan bir ayı figürü tasvir edilmiştir. Bazı araştırmacılar bu sahneyi av ritüelleriyle ya da ayı ruhunun dirilişi inancıyla ilişkilendirir. Yine de bu tür sahnelerin tek bir anlama indirgenmesi zordur. Çünkü tarih öncesi sanatın dili çok katmanlıdır. Her çizgi hem gerçek hem simgesel olabilir. Bu ayı kültü sadece paleolitik insanın doğayla ilişkisini anlatmaz. Aynı zamanda bir inancın kalıcılığını da gösterir. Çünkü hayvanın kemiklerinden yeniden doğabileceği düşüncesi binlerce yıl boyunca farklı kültürlerde yaşamaya devam etmiştir. Birçok toplumda avlanan hayvanın kemiklerini kırmak, yakmak ya da atmak yasaktı. Çünkü kemikler hayvanın ruhunun yuvası olarak görülürdü. Bu sayede o ruhun yeniden doğacağına inanılırdı.
Bu düşünce öylesine güçlüydü ki izlerini hem İskandinav mitolojisinde hem de İncil'de buluruz. Örneğin İskandinav tanrısı Thor her gece kendi tegelerini kesip yer ama sabah olduğunda onların kemiklerinden yeniden dirildiğini görürdü. Aynı fikir binlerce yıl sonra bile hala canlıydı. Hezekiel kitabında yer alan meşhur bir sahnede peygamber Tanrı tarafından kemiklerle dolu bir vadiye götürülür. Tanrı ona seslenir. Ey kuru kemikler, Rabbin sözünü dinleyin. İçinize ruh koyacağım ve canlanacaksınız. Hezekiel'in gözleri önünde kemikler birbirine yaklaşır. Üzerlerini et ve deri kaplar. Yeniden birer beden haline gelir. Bu sahne sadece bir dini vizyon değil, insanın binlerce yıl boyunca koruduğu diriliş arzusunun yankısıdır. Silezya'daki törpülenmiş ayı dişlerinden Hezekiel'in kutsal vadisine kadar uzanan o çizgi aynı şeyi fısıldar. İnsan doğada ölümü değil, her zaman yeniden yaşamı aramıştır. İnsanın doğayla kurduğu ilk bağ bir korku değil, bir saygı ilişkisiydi. O avladığı hayvana özür borçlu olduğunu, dökülen kanın bir bedeli bulunduğunu hissediyordu. Kemikler, kan ve ateş yalnızca hayatta kalmanın değil, kutsalın ilk sembolleri haline geldi. Zamanla bu ilişki bir tür sözleşmeye dönüştü. İnsan doğayı incitmeden ondan pay almayı, doğada her ölümde yeniden yaşamayı vaat etti. İlk inanç sistemi işte bu karşılıklı bağlılıktan doğdu. Bir dua değil, bir dengeydi. İnsanın kutsalla kurduğu bu ilk sözleşme onu hayvandan ayıran çizgiyi belirledi. Artık o yalnızca et yiyen bir canlı değil, yaşamın gizemine dokunan bir varlıktı. Bir sonraki bölümde insanın bu gizemi mağaraların duvarlarına taşıyışını, yani kutsalın ilk kez biçim kazandığı dönemi konuşacağız. O bölüm pazar günü geliyor. Siz de bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.